Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın Kurban Bayramı dolayısıyla kutlama mesajı yayınladı. Başkan Gencan Akın mesajında şu ifadelere yer verdi. Kurban Bayramı'nın özünde paylaşmak, birlikte olmak ve dayanışma var. Bayramlar bizleri bir araya getiren, kalplerimizi yaklaştıran, sofralarımızı bereketlendiren özel zamanlardır. Bu güzel geleneklerimizi yaşatmak, dayanışma kültürümüzü büyütmek biz yerel yöneticilerin en temel sorumluluklarından biri. Edirne Belediyesi olarak bu Kurban Bayramı'nda dayanışmamızı büyütmek, bayram sevincimizi paylaşmak için anlamlı bir adım attık. Kent lokantamız aracılığıyla bağışlanacak kurban etlerini ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize ulaştıracak bir sistem oluşturduk. Dileyen yurttaşlarımız kurban etlerini Edirne Belediyesi'ne bağışlayarak bu dayanışma zincirinin bir halkası olabilir. Bizler de bağışlanan etleri kent lokantamızda hijyen ve özenle hazırlayarak tenceremizi hep birlikte kaynatacak, yemeklerimizi ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızla buluşturacağız. Her sofra bir umut demektir. Her paylaşım bir kalbe dokunur. Biz inanıyoruz ki Edirne halkı dayanışmanın ve iyiliğin bu çağrısına her zaman olduğu gibi bu bayramda da gönülden katılacaktır. Bu vesileyle tüm hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, büyüklerimizin ellerinden, çocuklarımızın gözlerinden öpüyor, sağlık, huzur ve bereket dolu nice bayramlar diliyorum.